Oo, bunda kalan var ya, bitti. Böyle yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok.
Ya abi.
Patlayanlar olacak. Takla atanlar olacak. Yuvalı. Acelemiz yok yuvalı.
Ya orada frene niye basıyorsun?
Yuvalı kardeş kardeş acelemiz yok kardeşim. Şimdi basman lazım yuvalı. Şimdi basman lazım arka gelmeden, önde arabaya
Ya Enes.
Oğlum o topu orası boşluk biliyorsun değil mi Mert?
değişmeden he.
Hayır abi, soldan geçeceksin işte ya.
Mükemmel taktik, mükemmel taktik.
Map'i bilmiyorum kanka.
Abi nasıl bilmiyor Enes, burada oynadım ya.
Çok iyi abi.
Ya,
Sussana kanka. Susar mısın?
Evet.
Ya Enes al işte abi, sonuncu olduk ya.
Yo yo, iftira atıyor. Sonunculuk yok.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Yok öyle bir şey yok mu abi? Saçma sapan konuşmayın.
Aa, Furkan AFK.
Ya şuna bak, kaç tane itfaiye dojum ya.
Yok la
500 tane itfaiye dojluyorum arkası kesilmiyor ya.
Ya oğlum ben oradan nasıl düşüyorum ya?
Çok güzel düştün.
Bence itfaiyeler bizi bir salabilir.
Ay!
Sağ ol abi.
Evet evet, itfaiyelerin salması lazım. Ya Mert kendin kaşınıyorsun Mert.
Beyler yapmayın. Düşmedi. Düşmedi.
Ama bu senin kendin kaşınmadığın anlamına gelmez yani.
<laughs> Yok kim aşağı düşüyordu
Yani
Oo, adamın araba geçti.
orada öyle.
adamı aşağı atayım diye üstünden geçeyim dedim.
Çabuk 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 çabuk.
Ölmedim.
Mert tanklar geliyor.
Çabuk ol çabuk.
Geçti ya.
Çabuk ol.
Geçsin abi. Arkalarından.
Çabuk.
Hayır ya.
Evet evet.
Hayır.
Ama ne yapıyor? Önden gitmiyor mu bekliyorsun benim?
Mert anlaşabiliriz.
Abi tank ittiremezsiniz. Ne yapıyorsun? Ya.
Lan Furkan oğlum.
Ay, düştüm ya.
Ya bak.
Bak küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Pardon pardon pardon.
Furkan.
Özellikle arkadaşlar kimse kimsenin mu olsun, t olsun.
Amacın neydi Furkan ya?
Tamam.
Aa! Oğlum cesedine çarptım birinin.
Kimse kimsenin bir şey olmuyor.
Ben de birinin cesedine
Kimse kimsenin
Çekil lan.
çarpıp düştüm ya.
üstüne şey yapmayacak. Öyle şeyler yapmayacak, tamam mı?
Bence Yuvalı'yı hariç abi bence.
Neden abi?
Selman sen bittin oğlum.
Selman sen bittin oğlum.
İnsan.
Ha Furkan sen çok
Ne yapıyorsun Selman?
Yuvalı ben sana bir söyleyeyim mi? Biz bittik.
Tankta nasıl geçemiyorsun?
Abi yok, bize sıkıntı yok.
Allah.
Ben nasıl altından geçemiyorum senin ya?
Niye altından geçmeyi
Ya sen de şu çocuğun altında var ya neler neler, yeter be abi.
Allah belanı.
Herkesin altına giriyor ya.
Yuvalı ile Furkan'a.
Yarım saat siyah ekranında kaldım.
Başladı yine siyah ekran ya, yeter mi?
Hadi hadi hadi. Oy.
Hey ya.
Tek attım.
Abi sen kaçıncı arabadasın ya? Allah Allah.
Abi. Ya Aysin abi ayıp ya.
Efendim oğlum yanlışlıkla oldu lan. Hayır.
Abi. Böyle.
Hoy hoy hoy.
Ya
Ya oğlum
Ay.
Ay adamsın ya.
O tankı uçuran adam ya. Doğru abi.
Allah için salın ya.
Selman.
Tank tank tank.
Amına koyayım.
Oo tamam tamam, güzel güzel.
Oğlum ne yapıyorsun
Yetiş yetiş yetiş.
Güzel güzel.
lan?
Furkan.
Aa!
Yetişemez o daha bana, yetişemez o daha bana, yetişemez.
Ben burayı tekte geçmedim mi?
Oğlum geç oğlum.
Geçtim. Hadi bakayım. Oy beyler. Tanklar siz de bittiniz. Gelen araba.
Oh, geç, tekte geç.
Abi bak, İkinci arabadayım bak, beni düşürmenin bir mantığı yok. Neyden zevk alıyorsun?
Kardeşim ben asla asla kimseyi düşürmem.
Abi. Eyvallah abi.
Oğlum, bu ne lan? Herkes laps diye geçti.
O kim? İbrahim abi. <laughs> Yani. Yani niye?
Düşesin diye.
Ya oğlum.
Gayet mantıklı.
Ya bir durun da oyun oynayalım ya.
Ya hakikaten Yuvalı niye bana vurdun orada?
Ya hakikaten Yuvalı niye vurdun bana orada?
Hakikaten ya.
Aa,
hakikaten. Ya.
Hakikaten ya.
Evet.
Düşüyorum abi, düşüyorum, düşüyorum, delireceğim.
Mert, Mert, Mert. Mert. Yemez Mert, yapma.
Oha.
İbrahim yemez.
Nasıl
İbrahim. Ya İbrahim.
abi Abi düştün abi.
Ya ben düşmüş olabilirim de İbrahim de orada zor duruma düşecek. Mert yapıştır.
Ya Sami,
tanklar var. Mert tanklar var.
<laughs> Bunun bedelini kim ödeyecek?
Lan orada ne işin var?
Abi.
Mert insanlara çarpmayın. İnsanlara çarpmayın.
Geç sen bana da acıdın.
Geçsene Selman, adam sana acımış, niye geçmiyor? Oy!
Enes vardı abi karşımda. Enes ne oluyor lan?
Furkan o senin yüzünden orada ben
Ya hayır ya.
Oğlum adam patladı, ben fırladım ya.
Yavaş
Sen...
İbo.
Ya Selman ya.
O değil, öbür İbo'ya diyordum.
Öpüyorum seni.
Hangi İbo? Ben mi?
Ha.
Abi bana Semih desene. Demişsin ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Hiç zevkli bir oyun değildi. Mert!
<laughs> Ya Selman.
ben
Lan oğlum beni attın, arkadan iki tane şey girdi biliyorsun değil mi?
Abi geri geri gelemem.
Yok gelme de beni Lan girdi ya.
ya, abi.
Adam girdi ya.
abi,
Adam
ya abi adam girdi ya.
Ya ben şu tanklarda çok.
Ya Sami.
Enes.
Aslında sen cidden
lütfen.
Ya Hüseyin abi durdun mu cidden
oğlum ne yapayım?
Gel geliyor.
Bu arabamda zevki bu, ne yapalım?
Oh.
Bu tank.
<laughs> Ya mor kim ya? Mor kim ya?
Bak bak bak. Bak bak bak. Hala düşürmeden de beni.
Enes bak
bak bak bak. Düştü aşağı.
Ya Selman senin zevkinin.
Bu kim? Oy.
Helal
Ne oldu lan? Enes?
Sen ne düştün?
Enes.
Efendim abi.
Abi yakışıyor mu?
Abi ikinci arabadan yeni çıktım. Herkese yakışıyordu bence.
Ya kendi kendine şimdi beni orada bak.
Selman yarım saat.
Ya Selman ne gerek var ya?
Ya ol işte.
Of. <laughs> Ne oldu, düştün değil mi gerizekalı? Ama beyler bu haksızlık, bak ben şeyde kaldım yine. Siyah ekranda kaldım.
Ben de
ya.
Abi gitti, birinciliğim gitti ya.
Yok abi sana yetişen yok, ben ikinciyim merak etme.
Uçuyor abi araba.
Selamünaleyküm beyler.
Ekrem Bey.
Abi şuradan geçmem lazım. Çok önemliydi ya.
Ya
abi
Tamam Selman salacağım seni vallahi.
Ya duracaksın Mert.
Abi çok siyah ekranda kalıyorum ya.
Herkeste aynı problem var.
Hayır, bir tek bende var.
Geç. Buradan diğer taraftan geç bak, diğer taraftan.
Oha.
Evet.
İsalsana beni.
Ya
Enes. Enes.
Ya kes Selman.
Altıma girdin.
Ya yok konuşma be.
Ya ucube altıma girdin, senin üstüne çarptın.
Abi
İbrahim abi uçurduğu için olabilir mi?
Ya kardeşim girdin mi girdin. Boş kes.
Bak oğlum.
Ya <laughs> eyvallah.
Ya ben orada döndüm lan. Selman.
9.
Arkamdan 73 tane araba geçti.
Selman, Öyle beni çarpmayı beklersen.
Bena mı?
Ne çarpmayı bekleyeyim? Niye çalışıyorum amına koyayım?
Beyler küfür yok.
Yok, küfür yok.
Saygı sevgi çerçevesinde lütfen birbirimizin organlarına laf atmayalım.
Abi sinirlendiriyorlar ya, sinirlendiriyorlar insanı.
Abi kaldık yine siyah.
Dayanamıyorum ya.
Ulan 5.ydim. 7. 8. oldum.
Birinciydim, 9. oldum.
Ya arkadan vuran. Allah.
Ya abi delireceğim. Bırakamıyorum.
Oğlum heriflerin gelişe baksana.
Ya.
Bizim buradan karşıya geçmemizin imkanı yok ya.
Var abi, bekleyip onların geçmesini. Evet, tam tersi olacak.
Ya, wow. Ya. Komik mi?
Furkan. Furkan ya Furkan.
Ya Furkan ya.
Ne oldu? Ne oldu yani?
Ortadan dümdüz geçiyorum ya.
Ya şu arabalar niye bitmiyor?
hadi, Hadi.
Şu arabalar niye bitmiyor bak.
hadi, Hadi. Oy geçtim beyler. Size geçmiş olsun beyler.
Oyun 5 saniye sürüyor. 10 saniye
Rampa aldım beyler. Rampa. Nereye gidiyorsun yola? Lan nereye?
abi Şu rampalar niye bitmiyor?
Ya
Furkan inadına yapıyorsun Furkan.
Oğlum görmedim.
Ya sus ya sus.
Oğlum aşağı git.
Var ya.
Sus sus.
Abi.
Efendim.
Yani.
Ben ne yapayım?
<laughs>
Ben yuvalıya doğru gidiyordum. Sen üstünden atlayarak bana geldin ya.
İbrahim abi, İbrahim abi.
Ya İbo dur İbo. İbo
Gel arkama, arkama takıl Enes.
Furkan bir siktir git.
Enes tam arkamdan gel.
Çekil git.
Tamamdır.
Görmedim.
Ya İbrahim abi git Allah'ını seversen.
Enes öyle dokunmalar atar beni Enes.
Ya Allah.
Sakin sakin.
Allah be.
Aha Enes geçmiş olsun.
Enes
geldi. Vallahi ona ben bir şey yapamam artık.
Araba değiştireyim mi?
Aha değişti, araba değişti.
Nasıl alabiliyorum?
Enes iç içe duralım da Enes.
Oha Mert, Enes'e ne teklif ediyorsun?
Peki Furkan hareketi gördün mü?
Efsanesin abi.
İbo! Geçtim.
Abi.
Mert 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 devam et.
Ya,
Furkan hareketi gördün mü Furkan?
Aa, yok lan,
Oy yardı oraları yar. Çok iyi. Selamünaleyküm birader. Allah belanı vermesin birader.
Kullanılma.
Lan Furkan.
Ya Yuvalı ne yapıyorsun Yuvalı? Kırsana.
Abi ben şimdi gidiyorum ya.
Emo.
Bu kim? Bu ne yapıyor burada bu kamyon?
Onu yapmanı
Sami ne yapıyorsun?
Yanından geçip giderim diye düşünmüştüm.
İkimiz de düştük.
Enes arkana geçimi koru beni.
Abi düşmedin.
Siyah ekran.
Al işte.
Atamadın ki.
Ya.
Abi atmaya çalışmadım ki sonra durdum.
Ama nasıl bile alabiliyorsun oradan?
Ay.
Nasıl?
Oy. Ulan var ya taklaya girdik son dakikada.
Abi sen nasıl ölmedin?
Ben ölmem. Abiler ölmez.
O takılan kim orada öyle?
Abi Allah'ım. Ay ay düşme pahasına düşenler abi.
Ali.
Ok yoluna beni de götürüyordun.
Ali.
Ya.
Sen arkana
abi.
İbo.
Oğlum ben toparlamaya çalışıyordum ya. Düşecektim yoksa.
Ya. Ya Sami git amına koyayım git. Git çocuk git Mustafa.
Enes geç.
Hayır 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 hayır.
Hayır mı?
İbo,
sen az önce beni şeyde attın.
Eyvallah.
O yavaşlama sana yeter.
Dur Efliyorum bekle.
Bu kim?
Yeter
Bu gelen kim? Bu gelen kim? Bu gelen kim?
Benim. Selamünaleyküm selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
İbo lütfen İbo.
Aleykümselam.
Tamam geç kenardan geç.
İbo yola aç İbo.
Oha geçtim
Oy geliyor. Enes acele etme Enes. Acele etme. Oraları yırtacaksın Enes.
Sıkıntı yok abi. F attım, sıkıntı yok.
Enes var ya.
İbrahim'den çıkan rahatlama sesini duydunuz mu?
Çekin.
Oo!
O mavi kim?
Geçtim. Benim.
Abi düştünüz mü bir de? Ya yuvalı git yuvalı.
Selamünaleyküm beyler.
Abi ayıp ya.
Of. Geçtim.
Ya bu niye sen sen niye üstüme üstüme geliyorsun orada?
Kimdi lan bana vuran?
Canım sıkıldı ha.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Benim ben. Furkan benim.
Geç. Tamam geç.
Furkan. Furkan.
Ya şuna bak abi.
Çarpmayacağım diye düşüyorum ya. Yeter artık. Çarpacağım herkese.
Pardon.
Evet arkadaşlar.
Herkese.
O şeyler var ya Furkan çıksana bir.
O kim,
Ananı ya abi ya giremedim şuraya.
Gerizekalı kimdi o?
Eyvallah.
Geri zekalı işte.
Abi bırakmayacağım ki sizi.
Hayır.
Emirhan beni sal Emirhan. Beni sal yoksa. İbo! ya İbo ya.
Abi seni zaten Golfle nasıl salınabilir?
Beni sal derken seni salıyorum demek
Furkan dur, Furkan.
Tamam, geç.
istiyorum.
Geri geri geç.
Ha.
Geri geri geç. Geri geri geç.
Aa, bu salmaz ki.
Aferin Yuvala.
Bu adam salmaz ki.
Bravo Mert, bravo Mert. Yok yok saldım saldım Mert.
Abi, ben de giderim.
Bak seni götürdüm en başa kadar. Selamun aleyküm. Bir müsaade edin arkadaşlar.
Adama da vurmazsın be abi.
Oğlum ne yapayım? Kapatmışsın yolu, manyak mısın sen? Furkan benim.
Ha tamam.
Ya siyah ekranda 30 saniye kalmasa var ya.
Bu ne abi?
Harbiden.
Gelen pembe golf arabasını indirene bir dahaki sonraki maç parasını ben ödüyorum.
Ya siz ya.
Abi attım aşağı.
Tamam Yuvalı bendensin.
Selman.
Ya bu yuvalı 50 saattir aynı arabada ya.
Peki düşmemem. Peki düşmememe ne diyeceksin?
Sen ne ballısın anasını satayım.
Ben çok ballıyım bu oyunda ama arkadan İbo geldi.
İbrahim abi sence özellikle mi aynı arabada?
Oğlum Mert beklesen iç içe gideceğiz zaten ya.
Mal gibi oynarsan aynı arabada kalırsın.
Abi karşıdan tır geliyor, ben ne yapayım?
Allah'ım
Bu arabaya lanet olsun.
Bak,
Oy! Oh düşme! Ay! Lan ne güzel geçmiştim be.
Ya İbo gele gele bana mı geldi?
Abi ciddi ciddi o nasıl
Hyper gir altlarına Hyper.
Abi ben ne yapacağım?
Mert bekle birlikte Mert.
Abi.
Ya Ya şu rampayı bırakır mısın artık Selman?
İnsan ya ben dedim o.
Yeteneksiz misin? Oğlum bunlar ne? Kamyonlar, tanklar uçuşuyor, bir şeyler oluyor ya.
Neyse, gel seni koruyayım gel.
Selman uçurdu.
Abi felaket abi felaket kıyamet.
Oy çok kötü oldu be.
Furkan- F at diyeceğim, bekle diyeceğim de.
Lan ben neyine başladım?
Ya Selman gitsene. Yukarı çıktım ama.
Selman kanka
Yavaş yavaş üstünden geçebilirsiniz.
Furkan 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 Furkan.
Ha.
Ben sok ay.
Ya, yeter ya.
Allah razı olsun.
Lan girmiştim be.
Amına
Devam et devam et.
Cümlem ben sok ne demekse.
Ne diyorsun abi?
<laughs> İbrahim.
Furkan bir şey oldu mu?
İbo. İbrahim çık, İbrahim çık, İbrahim çık, İbrahim.
Beyler, iç içe, beyler,
İbo geliyor rampayla.
Furkan geliyorum geliyorum.
İbrahim çık.
Furkan
Selman.
Ya İbrahim sana yol vermek için basmadım İbrahim.
geliyorum.
Abi ben de sana yol vermeye çalıştım biliyor musun?
Selman arkana geliyor.
Malsın
Ya sen var ya direkt üstüme oynadın direkt.
Nasıl?
Ya İbrahim abi.
Arkadaş böyle çıldıracağım ya.
Sen direkt üstüme oynadın benim direkt.
Kafayı yedim.
Abi ilk gelip rampada
Ben de Mert.
Selamünaleyküm İmran.
Aleykümselam.
Enes her F atladığında yanında doyuyorsun.
Oha adam patlattılar lan.
Yeter.
Adamı patlattılar.
Normal.
Ya git şuradan kardeşim.
Tank F.
Ben buradan geçtim geçtim.
Furkan.
Geçtim. Hayır hayır. Oy.
Ya.
O kimdi? O tank kimdi o tank?
Mert geçtin mi?
Selman o tank sendin değil mi?
Furkan da büyük
Yuvalı. Ha.
Beyler şu Amerikan araçlarını vurmayın Allah için.
Selman niye konuşmuyor?
Furkan Nebo çıktı.
Selman aldı abi.
Furkan Nebo çıktı.
Hüseyin abi.
Abi çıldıracağım.
Selamun aleyküm.
Elektriklere gitmiştir.
Baba yine birinci.
Aleykümselam.
DNF'ler maldır.
Benim.
Abi o tank kim?
Selman.
O tank kim mesela?
Selman şeye bassana.
İbrahim abi.
Kim alamıyor?
Z'ye bassana. Kaçıncı arabadasın?
16.
Düştüm ki.
Oha.
Düştüm ya.
Mert sen de iyi oynuyorsun bu oyunu ha.
Aa, şimdi gelen arabaya bak bir de sanki.
Of golf. Golf geliyor beyler.
Şey çok kolay.
Mavi golf arabasını patlatıyorsunuz beyler. Mavi Mert'i patlatana benden bir sonraki görüşmemizde dondurmalı irmik tatlısı.
Abi yapma. Abi yapma.
Of. Ben dahil miyim abi patlamazsam?
Bir dahaki maçta dondurmalı irmik tatlısı. Bak döndü. Döndü döndü düşürene. Bravo yuvalı. Yuvalı.
Eyvallah eyvallah.
Aa.
Aha o kim?
Hop.
O kim?
Amına.
O kim?
Benim.
Falcon.
Selman sen misin? Kaptın kardeşim benim.
Evet.
Kaptın dondurmalı ayıp ediyorsun.
Alırım ama.
Yuvalı'ya da bir maç parası sözüm var.
Oo abi.
O.
Mert atla sana da bir dondurmalı irmik tatlısı.
Nasıl yapıyor?
Ya Hüseyin ya.
Daha cümlem bitmedi lan.
Abi o sözü duydum ben.
Daha cümlem bitmedi cümlem.
Hayır.
O sözü duydum abi.
Tank.
Mı?
İbo attın onu.
Serdar yeter yeter Serdar.
Ulan İbo seni de herkes dojluyor ya.
Ya bak sabit de tankı bırakmıyor. Delireceğim ya.
Düştü o ya.
İlk defa bir kere oldu tankı.
Ne düştü.
Yeni aldım tankı.
Mert, Mert,
Şu an.
Abi direkt.
Mert.
Mert.
Ya dönmüyor abi araba. Bir tık hızlı olsa var ya.
Dondurmalı irmik tatlısı fıstıklı oldu. Fıstıklı biraz daha pahalıydı.
Valla ne yapıyorsun?
Dönüyorum.
Evet. Neyse arkadaşlar. Sorumu sorayım ben. Ya da sormayayım ya. Edepli bir video olacak.
Koyduk mu?
Yok yok öyle şeyler yok. Edepli güzel bir video olacak. O yüzden sorumu şöyle soracağım. Yendik mi?
Koyduk.
Ya kazandık gördünüz mü? Hadi bakayım.